<clears throat> Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Kur'an Tedavisi nokta com'a hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Evet, konumuz soru ve cevaplar ve e, en önemli, en çok sorulan şey, hocam gittiğimiz bu Türkiye'deki hocalardan neden şifa bulamıyoruz? Niye şifa bulamıyoruz? Sorun nedir? Her yere gittim, senelerdir uğraşıyorum, aylardır uğraşıyorum, gitmediğim hoca kalmadı, paramızı, her şeyimizi verdik, ona gittik, buna gittik, şuna gittik. Şimdi bakın, bu alan gaybi alandır. Allah katında olan, Allah'ın bildiği ve Allah'ın izni olan olaylardır. Tabii ki zaten Allah'ın izni olmadan bir yaprak yerinden düşmez ama nazar, sihir, büyü, cin musallatı gaybdır, gaybidir, görünmeyenlerdir. Bu da özellikle Allah'ın ve Allah-u Teala'nın izniyle ve sınavıyla olur. Sonra buradaki e, olaya öncelikle dikkat etmeliyiz. Bu tarz şeylerde de Rabbimiz diyor ki biz size müminlere Kur'an'ı şifa ve rahmet olarak indirdik. Ve bu kitapta şüphe yoktur ey kullarım. Gerçek şudur ki her kim Rabbine itaat eder, iman eder, takva ile yaşarsa muhakkak ki şeytanın hakimiyeti onların üzerinde olamaz. Nahl suresi doksan dokuz. Sonra Rabbimiz bize bir sürü ayetler veriyor. Onun için teslimat Allah'adır, Kur'an ve sünnettir. Şimdi siz gidip bir hocayı arayıp ona işte benim hanımım, çocuğum, eşimin sıkıntısı var. E, ismi nedir, anne adı nedir, doğum tarihi nedir gibi isimler verirseniz, bakım yapılırsa sonra size bu hocalar evet bu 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 var, sihir var, büyü var, aşık cin var, musallat var deyip bize gelin yardımcı olalım veya uzaktan yardımcı olalım. Uzaktan yardımcı oluruz diyenler yalan söylüyor. Bu yanlış bir metoddur. Kur'an ve sünnet dışındadır. Bakım yanlış bir metoddur. Falcılık kahinciliktir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her kim bir falcıya gider, onun yanında durur, fala bakar, oturur eder, bakması bile kırk gün kırk gece onun duası ve namazı kabul olmaz buyuruyor. Sizler insanlar gidip falcılara, kahincilere, bu tarz hocalara gittiğiniz için öncelikle namazınız, duanız kabul olmuyor. İkincisi, bilmeden günaha giriyorsunuz. Çünkü İslam üzerinde ve Kur'an sünnet üzerinde olmayan bir şeye gidiyorsunuz. Üçüncüsü, bir de gittiğinizde bu hocalara, bu hocaların cinleri varsa, Müslüman cinleri, dedeleri, medeleri, işte Müslüman mübarek zatlar vesaire bir sürü söyleyenler var. Bu da yanlış bir metot. Bu da şirktir. Yani bir araç aracı, bir insan veyahut da bir cin kullanarak Kur'an ve sünnet dışında Allahu Teala'nın indirdiğini cinlere gel bunu çöz demek veya cinlerden sen benim kardeşimsin gel bunu yap demek veya cinler benim hüddamım, hizmetkarım, bozarlar, ben elimi kaldırırım onu yaparlar diyenler bile var. Bir ihlas okuruz bitiririz diyen dernekler bile var, tarikatlar bile var şu anda piyasada, YouTube'da. Bunlar yanlış metodlar. Vefk, tılsım, muska, hamail, bakım, isim, anne adı, doğum tarihi, cin, cinlerle istişare, size bunlar yapıldı edildiyse Allahu Teala size şifa vermez. Allah Azze ve Celle onun sıfatıyla, makamıyla, Kur'an'ıyla oynanmasına izin vermez ve oynanmasına da izin vermiyor. Onun için değerli kardeşlerim, bu zamana kadar yaptığınız, gittiğiniz hocalardan şifa bulamıyorsunuz. Bu çok önemli. Buna dikkat edin. Ee, tabii ki bazı insanlar da gidiyor, orada şifa da bulanlar oluyor. Ama onların da sınavının farklı olduğuna inanıyoruz. Nitekim diğerki videomuzda da bunu cevaplayacağız inşallah. Yani diğerki videomuzda e, medyumculara, cincilere, e, büyücülere, muskacılara giden bazı kişiler şifa bulduğunu söylüyor. Neden? Bunu diğer bir videomuzda inşallah açıklayacağız. Eğer videolarımızı beğendiyseniz, beğenmeye ve izlemek istiyorsanız lütfen bakın şurada bir tane buton var. Yani siz de amel işleyin. Tıklayın. Beğeni butonudur. Tıklayın. Takip edin. Bizi tıklarsanız yükselirse bu agromi bilmem ne bilmem nesi varmış YouTube'da. O izletiyor insanlara. Sonra insanlar yetişip doğru bilgiyi alması gerekiyor. Çünkü çoğunuzu ahiretinden ediyorlar. Çoğunuzu ahiretinizden oluyorsunuz. Bu alanda da ayrıyetten sizin kafanızda takılan soru varsa ve videolu şekilde yapmamızı istiyorsanız bana bu videonun altına hocam şu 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 soruyu bize videolu cevaplar mısınız diye yazın. Ben de size cevaplayayım inşallah. Ve size aynı zamanda şunu da tavsiye ve nasihat. Bu tarz hocalar bize karşılar. Hani biz onların ifşa ediyoruz. Yalan ve şirk üzerinde ve sahtekar olduklarını veyahut da Kur'an sünnet dışı olduklarını. Ee, yani bu işin içinde müminler de var ama hocalar da var, Müslümanlar tabii ki. Ama onlar da Kur'an sünnet dışında bidat ve hatalı veya şirk bilmeden bu tarz şeyleri yaptıkları. Bu hocalar hep bize karşılar. Onun için bunlara tek bir, bir şey soracaksınız. Şu bizim yaptığımız videomuza karşı Kur'an ve sünnetten delil kaynak getirsinler. Bize ne, bize hiçbir şey söylemesinler. Bize hiçbir kitap başka bir şeyde bahsetmesinler. Hiçbir zatın mübareğin onun bunun kitabını bak burada bu yazıyor demesin. Bize Kur'an-ı Kerim'den Muska yapılır mı? Cinlerle çalışılır mı? Bakım yapılır mı? Bu vefk hamail tılsım verilir mi? Bilinmeyen şeyler yapılır mı? Varsa bir delil kaynak, bir tane ayet. Müslüman cinlerle çalışılır mı? Varsa bir tane ayet göstersinler. Bir tane sahih hadis. Uyduruk hadisler değil. Sahih, onaylı, tasdikli, senetli göstersinler. Yok ve gösteremiyorlar. Onun için onlar ki size bizim hakkımızda karşı olup ya bu adamları dinlemeyin, bunlar Vahabi Mahabi derler bak. Bize öyle diyorlar. Hiç alakası yok. Bunlar tarikatları sevmez. Hiç alakası yok. İşte bunlar devleti sevmez. Hiç alakası yok. Bunlar vatanı bilir. Hepsi yalan. Hepsi tamamen ters. Milletimizi de seviyoruz. <laughs> Vatanımızı da memleketimizi de seviyoruz. Bütün Allah'a, Kur'an'a, Kur'an ve sünnet yolunda olan Allah'a iman eden kim olursa olsun gel kardeşim, fark etmez. Senin hatan varsa biz uyarırız. Yanlışın varsa söyleriz. Sana Kur'an ve sünnetle delil veririz. Ama sen uymazsan, devam ediyorsan, Allah Kur'an ve sünnet dışında yolumu alacağım diyorsan o zaman sen bizden uzak olursun. Ve eğer Allah'a inanmazsan, büyü yaparsan, şirk içinde yaşarsan seni tekfir ederiz. Ama öyle Vahabi, Mahabi, Zart, Surt, onlar bunlar, biz onlardan değiliz. Ve ajan majan, bunların hepsini Allah helak etsin. Bize iftira atanlar da Rabbim inşallah adaletli bir şekilde mahşer günü onlardan e, hesabımızı alacak. Çünkü biz burada bunu emri bil maruf olarak yapıyoruz. Doğruları söylüyoruz ve kimse delil kaynak getiremiyor. Sadece konuşup muhabbet edip bizleri kötülüyor veya sayfamızı kötülüyor veya sizlere yanlış bilgiler veriyorlar ve nitekim siz de bilmeden gidince ahiretinizden olabiliyorsunuz. Unutmayın, yarım doktor candan eder, yarım hoca dinden eder. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Lütfen paylaşın. Diğer kardeşlerimiz de faydalansın. Unutmayın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kötü bir şey gördüğünüzde müdahale edin diyor. Eğer elinizle müdahale edemezseniz o zaman eğer fiziksel olarak müdahale edemezseniz o zaman ne diyor? Elinizle müdahale edin. Edemezsiniz, gönlünüzle buğz edin. Onun için inşallah bir amel olsun. Siz de paylaşın. İnsanlara bilgilendirelim. Aileniz, kardeşlerinize bilgilendirelim. Bir de beğendiyseniz videolarımızı lütfen beğeni butonuna tıklayın. Çünkü bizi geriye atıyorlar ve biz bu diğer bu sahtekar hocalar gibi de bizim reklam şirketlerimiz, bize çalışan gençler, reklamcılar, yazılımcılar, editçiler, YouTube'lara bilmem neciler, bunları da anlamıyoruz, bilmiyoruz ne yaptığımızı ve böyle takılı kalıyoruz yani. Onun için inşallah bu alanda da yardım etmek isteyen kardeşlerimiz varsa bize destek amaçlı sayfa açıp, kendiniz bize destek amaçlı sayfalar açıp videolarınızı orada paylaşmak istiyorsanız açın. E, açın buyurun. Siz de Allah'ın izniyle emri bil maruf yapın. Kendinizi göstermenize gerek yok. Ama doğru olanı kardeşlerinize, milletimize, ümmetimize paylaşın ki onlar da doğruları bulsunlar inşallah. Kendinize iyi bakın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.